Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Ahu Hanım. Nasılsınız?
Ben iyiyim. Sizi gördüm daha da iyi oldum Barış Bey. Siz nasılsınız?
Vallahi iyiyim demek çok isterdim. Ama bu günlükleri okuduktan sonra, eski günlükleri okuduktan sonra tamamen eee, iyi durumda değilim. Kendimi kötü hissediyorum.
Günlükleri okuduktan sonra iyi değilim dediniz. Bu günlükler size mi ait?
Evet, bana ait.
Hem kendim için hem de seyircimiz için size sormak isterim. Siz kimden bir şans istiyorsunuz?
Ben önce kendimden şans istiyorum. Sonra da sizden bir şans istiyorum.
Peki nasıl bir şans istiyorsunuz Barış Bey? Ne yapmamızı istiyorsunuz?
Bana Cansel'i bulmanızı istiyorum.
Kimdir Cansel?
Cansel benim günlüklerde karşıma çıkan kişi ama ben onu tanımıyorum. Hakkında onca metiyeler düzdüğüm, güzelliklerinden bahsettiğim ama gerçekten hafızamda hiç olmayan bir kişi, bir şahıstan bahsediyoruz.
Şimdi günlüklerinizle gelmişsiniz.
Evet.
Bu günlüklerin içinde bir Cansel var. Fakat siz o Cansel kim bilmiyorsunuz. Ona metiyeler düzmüşsünüz. Kim peki bu Cansel?
Ben uzun yıllardır günlük tutuyorum. Ortaokuldan beri.
Kaç yıldır tutuyorsunuz?
iki bin birden beri tutuyorum. Yani uzun yıllardır. Evet, evet. Ve bu beni aralıksız her sene bir, bir günlük defteri o şekilde ve e, burhana düştüğümde, depresyona girdiğimde bu günlük tutmak beni rahatlatan bir şey.
Aralıksız mı tutuyorsun? Hmm.
Canım sıkıldığında açıyorum, eskileri yad ediyorum. Bazen üzüyor, bazen mutlu ediyor. Yani ne yaşadı, ne yaşandıysa onlar günlüğün içinde olduğu için e, günlük tutmaya devam ediyorum. Ve içinde Cansel e, diye biri var ve ben bu Cansel'i kesinlikle hatırlamıyorum. Yani bütün yazılanlar aklımda ama Cansel nedense yok. Öyle biri var mı yok mu acaba? Bazen kendi kendime düşünüyorum. Hayal mi kuruyorum ben? Yani
Var mıdır öyle hayal kurmalarınız?
yani böyle düşünmekte çok haklısınız. Ama e, gerçekten öyle bir şey yok. Çünkü e, yazılanlarda bütün her şey hatırladığım şeyler, geçmişte yaşan, yaşanmış, doğru olan şeyler. Sadece Cansel hakkında, çünkü Cansel hakkında o kadar çok şey yazmışım ki ve hiçbiri hafızamda yok.
Her yıl bir günlük tutuyorum dediniz.
Evet, doğru.
yirmi üç tane günlüğünüz mü var sizin?
yirmi iki.
Niçin yirmi iki?
Sadece bir tane günlük eksiğim var.
Bir, hangi yılın?
iki bin on yedi.
iki bin on yedi.
Evet, bütün günlükler, bütün yıllardaki günlüklerim var ama iki bin on yedininkini bulamıyorum. Aradım, taradım, hiçbir yerde yok.
Enteresan. Hepsi varken onun olmaması.
Evet, aslında iki bin on yedide Cansel'le ilgili e, daha önemli şeyler yazdığımı düşünüyorum. Asıl onu bulursam ve okursam aydınlanmaların gerçekleşeceğini düşünüyorum ama o yok maalesef.
Hmm. Barış Bey, şu an çalışıyor musunuz? Kimle yaşıyorsunuz? Evli misiniz, bekar mısınız? Bir sevgiliniz var mı?
Şu an annemle yaşıyorum.
Annenizle.
Evet, altı aydır e, bir eve kapanma durumu var. Bir depresyon, buhran dönemi oldu. Bu nedenle annemle beraber.
Niçin?
Benim çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, Turan.
Hı.
Zaten benim günlükleri arayıp tekrardan eskiye dönmemin sebebi de Turan'dır.
Hı.
Çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Bir tane kızı var. Eşi vardı. Çok e, severek evlendiler.
Hı.
Ve çocuk hayatı boyunca onları geçindirebilmek için canını dişine takıp gece gündüz çalıştı. Taksiye çıktı, ek iş yaptı ve sonunda maalesef vefat etti. Ve teşekkür ederim dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Bu beni çok derinden etkiledi. Yani bir insan düşünün, hayatı boyunca mutlu olmak için çalışıyor, ediniyor ama mutlu olamadan vefat ediyor. Ben de onunla ilgili anılara bakabilmek için bu gördüğünüz günlüklere odaklandım.
Bir şey soracağım. Mesela annemle yaşıyorum dediniz. Annenize sordunuz mu Cansel'e?
Anneme sordum. Annem her seferinde hı hı deyip geçiştiriyor. Yani anlam ama anneme ben aslında bilse söylerdi. Çünkü hiçbir şeyi saklamam. Ben her şeyi annemle paylaşan bir insanım. Bana söylerdi diye düşünüyorum. Bu da beni çok korkutuyor. Yani acaba kendim mi hayal kuruyorum diye.
Hı. Peki arkadaşlarınıza sordunuz mu?
Hiçbiri bilmiyor. Yani bir tanesi bile bilmiyor. Ve aslında ben de o konuyu açtıktan sonra senin bir kafa dağıtman lazım. Gel beraber tatile çıkalım diye beni e, te- teskin ediyorlar açıkçası. Çünkü eğer e, yani en yakın arkadaşlarım bile söylemiyor yani Cansel diye birinden haberleri bile yokmuş gibi davranıyorlar.
Öyle mi davranıyorlar, haberleri yok mu?
Yani aslında çok kardeş gibiyiz. Aslında öyle bir şey olsa söylerler. O da işte ben de buna
Niçin saklasınlar sizden?
işte bilemiyorum, hiç bilmiyorum.
Hiçbir şey hatırlamıyorsunuz Cansel.
Yani Cansel hakkında hiçbir şey hatırlamıyorum ama Cansel'le ilgili her şey bu günlüklerde yazıyor. Bu iki bin on beş yılındaki günlük Ahu Hanım.
Ama günlükler çok özel şeylerdir, emin misiniz?
Eminim Ahu Hanım. Benden yana hiçbir sıkıntı yok. Emin olabilirsiniz.
Ya öyle siz günlüğünüzü bir şansım olsa seyircilerine açtınız mı?
Evet, evet şu anda açtım.
Peki. altı Temmuz iki bin on beş.
Bugün hiç beklenmedik bir şey oldu. Metroda giderken sanki yüzünü daha önce gördüğüm ve tanıştığım birisiyle karşılaştım. Metronun camını ayna gibi kullanıp onun yüzüne bakmaya devam ettim. Zaten bu metrolarda herkes birbirini inceliyor ve bence içinden o kişi hakkında dedikodu yapıyor. Bu yüze uzun uzun baktıktan sonra içimden ne kadar güzel bir kız diye geçirdim. Tabii bunu düşünmem normal. Çünkü Sibel'den daha yeni ayrıldım ve hala üzgünüm. Sibel kim?
Sibel benim eski sevgilim. Ama onunla ilgili yaşadığım her şeyi hatırlıyorum. Yani Sibel'le ilgili aklımda tek bir soru işareti yok. Ama Cansel'i hatırlamıyorum Ahu Hanım.
Metro diyor. Mesela Sibel'den, eski sevgilinizden yeni ayrıldığınız dönem.
Hiçbir şey yok. Cansel'le ilgili, yani Sibel'i çok net hatırlıyorum. Ama Cansel'le ilgili bana yardım etmenizi istiyorum. Onu bulabilmenizi istiyorum sizin. Bakın bir sonrakini okuyun. Ne, ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Devam ediyorum öyleyse.
Buyurun lütfen.
Sevgili seyirciler, on Temmuz iki bin on beş. Ve yine aynısı oldu. O kızı, yani metrodaki kızı hatırladım. Çalıştığım plazada çalıştığını ve onu orada gördüğümü hatırladım. Tabii bununla kalır mıyım? Hemen güvenlik görevlisine gittim ve sordum. Mustafa amca iyi birisi. Benim sorumu duyar duymaz iyi kızdır Cansel Hanım dedi. Adını öğrendim. Cansel. Detayları buraya yazmaya gerek yok. Ama öğrendiğime göre sürekli binaya gelen birisi değilmiş. Bir denetleme şirketinde çalışıyor. Arada bir üç kat altımızda bulunan şirketin hesaplarını kontrol etmeye geliyormuş. Keşke ay sonunda işten ayrılmayacak olsam. Ayrılmasaydım yanına gider, siz ne kadar güzel birisiniz derdim. Hoş bilmiyorum, belki de evlidir. Şimdi orada bir güvenlik e, görevlisi var. Onu yazmışsınız. Ona gidip sorabilirdiniz.
Gitmez olur muyum? Daha geç, geçen hafta gittim ben. Ee, oradakilerle konuştum. Mustafa amcayı sordum. Cansel diye birini zaten tanımıyorlar. Mustafa amca da zaten sekiz sene, sekiz sene önceki günlük o. üç sene önce emekli olmuş. Ne bir telefon numarası ne bir adres. Hiçbir şey yok.
Ama çalıştığınız yerde çalışıyor, öyle yazmışsınız. Yani çalışma arkadaşlarınız da mı bilmiyor?
Yok, ben oraya şu şekilde yazdım zaten. Ee, ara sıra denetlemeye geliyor.
Tamam ama hani denk gelmemiş mi çalışma arkadaşlarınız?
Hiçbir, hiçbiri tanım, hiçbiri tanımıyor maalesef.